Kanalımdan herkese merhabalar. Ben Gül. Kazaklarımız bazen böyle tüylenir, pamuklanma olur, tiftiklenir. Yeni de olsa böyle kıyafetlerimizi giymek, kullanmak istemeyiz. Bu pamuklanmalardan, tüylenmelerden nasıl kolayca kurtulabiliriz? İçeriğime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup zili aktif hale getirebilirsiniz. Böylece yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Tüylenmeler, pamuklanmalar birçok eşyamızda olabiliyor. Hatta halılarımızda, kilimlerimizde, ceket, yelek, hırka, eşofman, tişört, gömlek gibi birçok kıyafetlerde bu tüylenmeler, pamuklanmalar olabiliyor. Peki bunlardan kolayca nasıl kurtulabiliriz? Ben üç farklı yöntem denedim. Üçünü de göstermek istiyorum. Siz hangisini denemek isterseniz, hangisi size daha mantıklı gelirse onu deneyebilirsiniz. Tüy toplama makinası, saç kesme makinası ve üçüncü olarak da banyo tıraş bıçağı. Bunların üçünü de deneyeceğim. Siz karar verebilirsiniz hangisinin daha mantıklı olduğuna. Öncelikle tüy toplama makinesinden başlayalım. Koruma kapağını çıkardım, makinayı çalıştırdım ve temizliğime başlıyorum. Kıyafetlerimizin tüylerini temizlerken düz, sert bir zemin üzerine yaymamız gerekiyor. Biraz gergin olması gerekiyor. Yumuşak bir zeminde yaparsak kıyafetlerin kesilmesine, yırtılmasına neden olabiliriz. Tüy toplama makinasıyla temizledim biraz ve haznesinde biriken tüyleri şöyle göstermek istiyorum. Bunu arada temizleyebiliriz. Şimdi ikinci olarak banyo tıraş bıçağını göstermek istiyorum. Bu kısmı çıkartıyoruz. Bıçağın üzerindeki koruması oluyor bu. Kesinlikle banyo tıraş bıçağı olması gerekiyor. Farklı jiletler, tıraş bıçakları kullanmayalım. Farklı tıraş bıçakları kıyafetlerimizi keser, yırtar. Bunu kesinlikle yapmayın. Sadece banyo tıraş bıçağı kullanmanız gerekiyor. Bununla rahatlıkla tüyleri temizleyebilirsiniz.
Kıyafetimizi düz zemin üzerine yaymamız gerekiyor yine. Banyo tıraş bıçağı kesinlikle kıyafete zarar vermez. Toplanan tüyleri de şöyle göstereyim. Bu bıçakla rahatlıkla tüyleri temizleyebiliriz. Şimdi üçüncü olarak saç tıraş makinasını denemek istiyorum. Böyle dereceleri de var. Biz sıfır ayarında temizliyoruz. Bu makinayı kullanmak biraz riskli. Çok dikkatli bir şekilde kullanmak gerekiyor. Kıyafetimizi her an kesebiliriz bu makinayla. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çok zor durumlarda bunu kullanabiliriz. Tüy makinamız veya banyo tıraş, e, jiletimiz yoksa eğer bu makinayı kullanabiliriz. Fakat bunu kullanırken de dediğim gibi çok dikkatli olmalıyız. Kıyafetimizi kesebiliriz. Temizlediğim yeri şöyle göstermek istiyorum. Küçük bir alanı temizledim. Kazağımın her tarafını temizlemedim. üç farklı alet kullandım. Sizler de tüy temizleme yöntemlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece birçok kişi faydalanmış olur.